Merhaba. Ben Mikrat. Bugün, bugün benim YouTube ana sayfama bakacağız. Evet. Zaten birkaç gün önceki bir videoda, galiba iki gün önceki bir videoda göstermiştim. Ucundan da olsa bir iki video falan. Bugün tam anlamıyla içine doğru dalacağız.
My kingdom come, this is my kingdom come. When you feel my heat, look into my eyes, it's where my demons.
Ben bir şey demiyorum. Şimdi en iyi beş oyun reklamına bakacağız.
Seis. Today we have a list of top five mobile game ads. Número cinco.
Evet, görüyorsunuz. Hitler status. Oksijen. Ya Allah için bu ne? Şimdi nasıl iskelet olacağımızı öğrenecekmişiz arkadaşlar. Bu yani speedrunner olacağım. Ben de speedrunner olmak istiyordum her zaman.
Tutorial how to become.
Her zaman speedrunner olmak istemişimdir.
Step tres.
Bu aynı ben ya.
Não tem nada.
<laughs> Step bir öl.
Step dos. Respawn.
Tek Step iki sus lan. Step iki tekrar doğ.
Step cinco. Dance.
Dans ne alaka? Lan yalan söyleme kardeşim. Dansla alakası yok. Belki belki ufacık olabilir.
Hayır, küçük değil o, yalan söyleme.
Bayır domuzu gibi azdım amına koyayım. Ne oldu? Elektrikli süpürge olduğun için kaçamayacağını mı sandın? Ha? Seni bir sikeyim de aklın başına gelsin.
Oy.
Of.
Oy dur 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 dur. Dur Allah için dur. Allah. TikTok falan boş. Bakıyorum bak. Bak bak daha dün bak daha bugün daha bugün attım. Yani çektiğim gün. Bak daha bugün çektiğim gün attım videoyu, tamam mı? Ve sadece otuz dört saniyelik video çıktı. Sadece otuz dört saniyelik. Niye? Çünkü full siyaset. Oğlum YouTube daha güzel lan. Baksana da kardeşim YouTube'a. Tamam, belki daha güzel olmayabilir.